Herkese selam, ben Tomris. Bugün sizinle üst bacak ve karın odaklı güçlü bir yoga akışı yapacağız. Bu akış her seviyeye uygun ve sadece 10 dakikanı alacak. Hazırsan başlayalım. Dört ayakta başlayacağız. Dizlerimizin ve ellerimizin üzerindeyiz. Diz, kalça, el bileği, omuz aynı hizada olsun. Ayak parmaklarını tak ve minicik kaldır dizlerini. Çok fazla kaldırmanı istemiyorum. Minicik kaldır sadece. Zaten daha az kaldırdığında daha çok zorlanacaksın. Rahat nefes. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve kalçanı yukarı doğru göndererek aşağı bakan köpeğe geç. Rahat nefes ver. Al nefes ve verirken gel tekrar dört ayağa, dizler havada. Minicik kaldırdık. Ellerin arasına bak, omuzlarını sıkıştırmadan bekle. Karnını güçlü tut. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve dön tekrar aşağı bakan köpeğe, rahat nefes ver. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı rahatlatabilirsin bedenini. Şimdi aşağı bakan köpekte ayaklarını sabitledin. Sağ bacağını kaldır yukarıya. Upuzun. Sağ dizi karnına çek, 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 sırtı kabartarak at öne. Karnından aldığın güçle kaldır kolları. High lunge. Avuç içlerin birbirine baksın. Yavaşça dizlerini değdir, yüksel. Değdir, yüksel. 3 tane daha. Değdir, yüksel. Ve sonuncuda dizini yine yere değdirmeden sık burada karnın üst bacağını. 5 saniye bekle. 5, 4, 3, 2, 1. Yükseldin, döndün, aşağı bakan köpek. Rahat nefes ver. Ve sol bacak havaya kocaman. Çek dizi karnına, sırtını kabartarak at öne. Yüksel tekrar high lunge. Al nefes, nefesini verirken sağ dizi değdir, yüksel. Değdir, yüksel. Sol ayak güçlü. Sol ayak parmakların dengeni korumana yardımcı olsun. Son 2, 1 ve şimdi dizini yere değdirmeden çok yaklaştırarak bekle. 5, 4, 3, 2, 1. Yüksel ve dön aşağı bakan köpek.
Ellerin arasına bak. Yavaşça ellerin arasına doğru adımla. Ve kalçanı koy yere. Şimdi parmak uçların dokunsun, ellerin güçlü, parmakların kalçana doğru dönük, sırtın uzun. Sol bacağını dümdüz kaldırdın. Yavaşça yere değdirdin, yükseldin. Al nefes, ver, yaklaştır karnına. Al, ver. Yaklaştır karnına, sırtın uzun. 3, 2, 1 ve yavaşça koydun diğerine. Uzattın, verdiğin nefesle yaklaştır. Eğer bu senin için çok kolaysa iki bacağınla yapabilirsin hareketi. Son 3, 2, 1 ve yavaşça koydun. Sırtını da kollarını uzat. Rahat bir nefes ver. Şimdi ellerini birbirine örebilirsin. Elinden tut ve verdiğin nefesle karnının gücüyle yükselmeye çalış. Tekrar devam ediyoruz Navasana varyasyonu. Elini yerleştirdim, dizlerin bükülü kaldırdım. Sanki bir şey sıkıyormuşsun gibi, bacakların arasında bir şey varmış gibi burayı sıkmaya devam et. Eğer burada rahatsan kollarınla uzayabilirsin. Hep dediğim gibi karnınla üst bacağın arasındaki mesafeyi yaklaştırıyorsun, unutma. Kal burada. 5, 4, 3, 2, 1. Ayak tabanlarını koy. Sırtı koy tekrar. Kollarını uzat, rahat nefes ver. Tekrar ellerini ör. Karnını içeri çekerek karnından ve sırtından aldığın destekle yükselmeye çalış. Son kez <laughs> Navasana'dayız. Şimdi dizlerimi bükerek çekmiştim ya karnıma. Bacakları ekliyorum. Büktüm dizi, ayak parmağımı değdirdim. Çektim dizi karna, düzelttim. Bük dizi, ayak parmağımla dokun. Çek dizi karna, düzelt bacakları. Tekrar. Verdiğin nefesle çek, düzelt. Bük, dokundur yere. Çek, düzelt. Bük, dokundur yere. Karın güçlü, sırt uzun. Çek, düzelt. Bük, dokundur yere. Son kez çek, düzelt. Tut burada ve rahatsan kollarını kaldırmaya çalış. Tut, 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 tut. Ve ayak tabanını koy, sırtını koy. <sighs> Rahat nefes.
Tekrar aldığın nefesle karnından aldığın güçle yükseldin ve Uttanasana'ya rahatça bıraktın bedenini. Dizlerin minik bükülü olabilir. Sırtın yere doğru uzasın. Dirseklerinden istersen yakalayabilirsin. Bir nefes rahatla burada. Ve şimdi yavaşça sandalye pozuna yükseldim. Sandalye pozuna Tadasana'dan tekrar girmek istiyorum. Dizlerini öne doğru değil de kalçanı geriye doğru çıkararak poza yerleş. Dizin ayak parmaklarını geçmesin. Üst bacakların güçlü, karnın içeride. Yani karnını hep içeride tut ki kor bölgen sıkılaşsın. Eller kalbin ortasında. Goddess pozuna geçeceğiz buradan. Nefes aldım. Nefesimi verirken sol ayağımı matın diğer kısa kenarına doğru atıyorum. Bacaklarım dışarıya doğru bakıyor. Karın güçlü. Ellerini istediğin gibi kullanabilirsin. Sağ bacağımla diğer tarafa sandalye pozuna geçiyorum. Nefes aldım. Nefesimi verirken sol ayağımla goddess. Tekrar döndüm sandalye. Karın güçlü, üst bacaklar güçlü, eller kalbin ortasında. Sol bacağı at geriye, goddess. Sağ bacakla sandalye. Tekrar sol adımla goddess. Sağ adımla matın önüne geldim, tekrar sandalye. Sağ bacakla goddess. Sol adımla matın diğer kenarında sandalye. Sağ adımla goddess. Sol adımla matın önündeyim. Sandalye. Sol adım, goddess. Sağ adım, sandalye. Devam et. Sol adım, goddess. Sağ adım, sandalye. Sol adım, goddess ve tut burada şimdi. 5, 4, 3, 2, 1. Dizlerini düzelt. Rahat bir nefesle öne doğru katlan. Evet, yavaşça tekrar ellerinin ve dizlerinin üzerine gel. Harika iş çıkardın. Son bir kedi inek yapıp nefesimizi rahatlatıp bitireceğiz pratiğimizi. Aldığın nefesle başını yukarı doğru uza. Kalçanla yukarıya ve karnını yere doğru bastır. Verdiğin nefesle çeneni göğsüne çek ve sırtını kabart. Ellerin yere itsin.
Al nefes.
Aç göğsünü yukarı doğru, başınla uza. Ver nefes, çene göğüs kafesine.
Al nefes, açıl.
Karnının esnediğini hisset. Ellerin de güçlü çeksin. Karnını da iyice yere doğru bastır. Ver nefes.
Son kez al nefes.
Açıl. Uzun bir nefes vererek sırtını kabart. Ve yavaşça nötr pozisyona geldin. Oradan da rahat bir oturuşa geçebilirsin. Evet, bu akışı güçlendiğini hissedene kadar, pozlarda rahat olduğunu hissedene kadar uygulayabilirsin. Zamanla ileri seviye varyasyonlarını da kesinlikle pratiğine ekle. Eğer videoyu beğendiysen beğen ve daha fazlası için beni takip etmeyi unutma. Ben Tomris, kendine çok iyi bak. Namaste. Ben Tomris değil miydim bilmiyorum. Ben sanki şeyim, spikerim. Ben Can Uğur Dündar. <laughs>
Dursun. Durduruyorum videoyu.
Tamam.